Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hızlı başladı. Galatasaray'ın yeni hocası Okan Buruk'la güzel bir başlangıç yaptı Galatasaray. İdman öncesi oyunculara yönelik bir konuşma yapan genç çalıştırıcı, tek hedefimiz şampiyonluk, buna inanmayan olursa ilk günden söylesin dedi. Şöyle ki geçen sezon sizlerin de bildiği gibi 13. sırada tamamladı Galatasaray ve büyük bir hayal kırıklığıyla aslında sezon tamamlandı. Yeni sezona da büyük umutlarla artık merhaba diyor. Florya Metin Oktay tesislerinde Sarı Kırmızılar 19'da dün ilk çalışmasını gerçekleştirdiler. Geçen sezona Fatih Terim'le başlayıp sonra Dominik Torrent'le yola devam edildi. Ancak işte Galatasaray'ın şu anda başında Okan Buruk var ve 1+1 yıllık sözleşme ile birlikte dün yine bize ne kadar heyecanlı olduğunu, mutlu göründüğünü de gösterdi. İdman öncesi oyuncularıyla yine özel bir konuşması da vardı Okan Buruk'un. Şöyle hemen bir diğer sayfaya bakalım. Foto maçta da Galatasaray'da dev adımlar atmaya devam ediliyor. Cimbom'a dünya yıldızı sıra İsco'da başlığı var. Abdülkerim hamlesiyle aslında biraz agresif bir başlangıç yaptı Galatasaray. Real Madrid'de sözleşmesi biten 10 numaranın şimdi de peşine düştü. İmza parası ve ücret pazarlığı da başladı. Galatasaray gözünü karartmaya devam ediyor. Abdülkerim Bardakçı'yı Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın elinden söküp alarak ilk transferini gerçekleştirdi ve rotasını bu kez İspanya'ya çevirdi. Gündeminde İsco var. 9 sezondur Real Madrid'de forma giyen futbolcunun sözleşmesi sona erdi ve bonservisi elinde. Real Betis, Roma ve Sevilla'da peşindeydi ancak futbolcunun imza parası ve 4 milyon avroluk yıllık ücret istemesi bu kulüpleri geri adım attırdı. Ancak Galatasaray'ın ilgisi kesilmedi. Nitekim İspanya Haber Ajansı da bunu Galatasaray İsco'nun kapısını çaldı başlığıyla duyurmuş. Bunun dışında ilk görüşmeyi Torrent yapmıştı. Haberde İsco ikna etmek için temasa geçildiğine dair de yazılar var. Torrent'in ayrılmasına rağmen Galatasaray'ın ilgisi sürüyor. İtalya ve İngiltere'den beklediği teklifleri alamadı ancak İstanbul yolu da açık görünüyor denildi. Sarı Kırmızılı ekiple İsco arasında ücret pazarlıkları başlarken 30 yaşındaki futbolcunun indirim yapması halinde transferin bitmesini de kesin gözüyle bakılıyor. Galatasaray geçtiğimiz sezon Cicaldau, Berkan Kutlu ve Taylan'ı orta sahada kullanmış ancak beklediği verimi alamamıştı. Cimbom İsco ile hem orta sahayı güçlendirmek hem de eski ihtişamlı günlerine geri dönmek istiyor denilmiş. Bakalım değerli izleyenler, Galatasaray'da nasıl bir durum olacak? Yine Okan Buruk da büyük bir emek gösteriyor bu noktada yönetimle birlikte. Ödülünü almak da isteyeceklerdir sonucunda.
Galatasaray'ın transfer çalışmaları sürerken ama teknik direktörün de az önce de belirttiğim gibi istekleri var. Yönetimden bir sağ bek, orta saha, kanat forvet ve forvet istediğini de dile getiriyor. Haberimizin detaylarında neler söylenmiş bakalım.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray Ola Solbakken'i bitirdi. Savunma oyuncusu Abdülkerim Bardakçı ve sol bek Kazımcan Karataş'ı kadrosuna katan Galatasaray, kanat forvet transferinde de önemli bir adım attı. Sarı Kırmızılar Norveç'in Bodø Glimt takımı forması giyen ve sözleşmesi 31 Aralık 2022 tarihinde sona erecek olan Ola Solbakken ile şimdiden anlaştı. Sarı Kırmızı yöneticiler FIFA kuralları gereği kontratın bitimine 6 ay kaldığı için istediği kulüple transfer görüşmesi yapma hakkı elde eden Solbakken'in menajeriyle temas kurup teklifini yaptı. Galatasaray'ın ortaya koyduğu projeyle Solbakken hakkındaki düşüncelerini beğenen menajer önerilen yıllık ücreti de kabul etti ve taraftarlar anlaşma sağladı. Menajerin ardından Ola Solbakken'e teklifi olumlu yanıt verince taraflar Ocak ayı için el sıkıştı. Sarı Kırmızılar 23 yaşındaki futbolcudan aldıkları bu evet cevabını transferi bir an önce gerçekleştirmek adına koz olarak kullanıyor. Galatasaray yönetiminin hedefi her ne kadar 6 ay sonra bedavaya gelebilecek olsa da futbolcuyu makul bir ücret karşılığında hemen almak. Bodo Glimt'e 6 aylık sözleşmesi kalan oyuncu için 600 bin euro teklif sunup cevap bekleyen Sarı Kırmızılar bu transferi 700-800 bin euro civarında bir rakama bitirmeye hedefliyor. Norveç milli takımında oynayan 23 yaşındaki ve 1.86 boyundaki Ola Solbakken'in güncel piyasa değeri de 2 milyon euro. Fernando Muslera'ya da sürpriz talip geldi. Fransa Lig 1 rakiplerinden Reims'in sportif direktörü Florian Maurice 28 yaşındaki Alfred Gomis'in yerine tecrübeli bir kaleci aradıklarını söyledi. L'Equipe'e konuşan Maurice, "Alfred Gomis önümüzdeki sezon takımın birinci kalecisi olmayacak. Kötü bir sezon geçirmedi ancak bir kaleci aradığımızda ona da söyledik" dedi. Doğan Alemdar'a güvendiklerini söyleyen Maurice, 20 yaşında ve 1-2 yıl içinde sıçrama yapmasını beklediğimiz bir kalecimiz var. Doğan belki de gelecekteki birinci kalecimiz olacak. Ancak bizim öncelikli hedefimiz tecrübeli bir kaleci alıp hem Doğan'a gelişimli yardımcı olmak hem de takımdaki tecrübe eksikliğini gidermek ifadesini kullandı. Galatasaraylı Fernando Muslera'nın listesinde olduklarını söyleyen Maurice, "Fernando Muslera ve Yann Sommer bu iki isimle tam olarak kafamızdaki profile uygunlar. İki oyuncu içinde bazı girişimlerimiz oldu ve gelecekte neler olacak göreceğiz" diyerek sözlerini noktaladı.
Galatasaray'da sürpriz paket teklifi. Spor Toto Süper Lig'de Okan Buruk önderliğinde yeni sezon hazırlıklarına başlayan Galatasaray transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. João Mario'nun transferi için yoğun bir uğraş veren Sarı Kırmızılara Benfica flash bir teklifte bulundu. Portekiz medyası Benfica'nın gözden çıkardığı ve satmaya çalıştığı İsviçreli oyuncu bu kez de Galatasaray'a yakıştırdı. João Mario'nun transfer için Lizbon'a gittiği iddia edilerek Cenk Ergün'ün Haris Seferovic için de görüştüğü belirtildi. Portekiz kulübünün maliyetinden kurtulmaya çalıştığı 30 yaşındaki golcüyü bu transfer paketine dahil ettiği duyurdu. Yıldız oyuncunun yıllık ücreti de 1,5 milyon euro. Mustafa Muhammed'e de Schalke kancası. Galatasaray'ın Mısır Ligi ekiplerinden Zamalek'ten kadrosuna kattığı Mustafa Muhammed için 1 Temmuz'a kadar 4 milyon dolar ödeme yapması bekleniyor. Bu paralelde ödeme yapıldıktan sonra yıldız futbolcu tamamen Aslan'ın oyuncusu olacak. Ancak 24 yaşındaki santrafor için daha önce Fransa'dan teklifler vardı. Şimdi ise yeniden Almanya Bundesliga'ya yükselen Schalke Muhammed'e talip oldu. Galatasaray yönetiminin en az 8 milyon euroluk bir beklentisi var. Mavi Beyazlar da Muhammed'i çok istiyor. Tarafların önümüzdeki günlerde görüşmelere başlaması hedefleniyor. Galatasaray orta sahası da sil baştan. Galatasaray'da geçtiğimiz sezonun büyük bir bölümünde orta alanın merkezinde Taylan Antalyalı ve Berkan Kutlu ikilisi görev yaptı. Fakat bu süre içerisinde iki oyuncu ortaya koyduğu futbolla hayal kırıklığı yarattı. Hem Taylan hem de Berkan zaman zaman performanslarıyla yükselişe geçseler de bir türlü istikrarı yakalayamadılar. Gelecek sezondan itibaren yeniden şampiyonluk yarışı dahil olmak isteyen Aslan bu bölgede sil baştan bir temizlik yapmak istiyor. Bu doğrultuda merkezin tamamını değiştirmesi hedefleniyor. Sarı Kırmızılar uzun bir süredir İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa forması giyen Morgan Sanson'un peşindeydi. Özellikle Okan Buruk'un isteği 27 yaşındaki futbolcu için temaslar devam ediyor. 3 yıllık sözleşmesi bulunan Fransız oyuncu için ikna turları başlayacak. Sanson'un en dikkat çeken özelliklerinden biri ise çift yönlü bir orta saha oluşu. Okan Buruk bu konuda böyle bir isim mutlaka takımda görmek istediğinin altını çizdi. Galatasaray, Fenerbahçe'nin uzun süredir transfer listesinde bulunan Real Betis'li William Carvalho'yu transfer listesine ekledi. Sarı Kırmızılar, Jorge Jesus'un ısrarla takımda görmek istediği 30 yaşındaki oyuncu için devreye girdi. Galatasaray'ın Real Betis'le bir yıl daha sözleşmesi bulunan William Carvalho için La Liga temsilcisine Fenerbahçe'den daha iyi bir transfer teklifi sunduğu belirtildi. Galatasaray'dan da Vidal'e yıllık 3 milyon euro. Galatasaray'ın orta saha takviyesi için kadrosuna katmaya çalıştığı Arturo Vidal için yaptığı teklifin detayları Şile basında yer aldı.
İddialara göre Galatasaray'ın Vidal'e Inter'de kazandığına yakın bir bedel ödemeye hazır olduğunu ilettiği kaydedildi. Inter'in bonservis talep etmeden yollarını ayırmaya ikna olduğu ve Vidal'e Galatasaray'ın teklifinin yıllık net 3 milyon euro olduğu belirtildi. Arturo Vidal'e talip olduğu bir süredir konuşulan Boca Juniors'tan Şilili oyuncuyla ilgili açıklamada geldi. Boca Juniors futbolun patronu Juan Ramon Riquelme yaptığı açıklamada "Vidal için bir teklif yapmadık, yabancı sınır limitimizde meşgulüz" sözlerini kullandı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.